Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve de mutfağıma hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlere çok pratik, harika ötesi bir karnabahar köftesi tarifi vereceğim. Ben bütün malzemelerimi hazırladım. Tarifime geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer abone olup köşedeki zil butonunu da açarsanız yeni attığım her videomdan haberdar olmuş olursunuz. Buyurun tarifimize geçelim. Evet arkadaşlar, öncelikle tenceremizin içerisine su dolduralım. Böyle tenceremizin yarısına gelecek kadar su koyalım. Suyumuz kaynamaya başlayınca yarım kilo karnabaharımızı temiz bir şekilde yıkayalım. Önce böyle çiçek çiçek ayıralım. Daha sonra temizce yıkayalım. Ben yıkadım ve karnabaharlarımı kaynamış olan suyumun içerisine alıyorum. Ve ara ara karıştırarak orta ateşte karnabaharlarım yumuşayana dek güzelce haşlayacağım. Hemen tenceremin kapağını kapatıyorum. Şöyle öncesinde bir karıştırayım. Şöyle üzerini geçecek kadar su olsa yeterli ve karnabaharlarımı haşlıyorum. Evet, karnabaharlarım çok güzel bir şekilde haşlandılar. Arkadaşlar, haşlanmasını anlamak için şöyle bir çatalla böyle batırdığınızda hemen anlaşılıyor zaten. Bakın çok güzel bir şekilde haşlandı. Ocağımın altını kapatıyorum ve şimdi karnabaharlarımı bir kevgirin içerisine süzeceğim ve soğumaya bırakacağım. Karnabaharlarım ılındılar. Şimdi böyle bir leğenin içerisine aldım. Arkadaşlar, bir patates eziciyle güzelce bu şekilde ezeceğim hepsini. Karnabaharlarımı iyice püre haline gelene kadar ezdim. Şimdi bu aparatı çıkartayım içerisinden. Şöyle kaşıkla bir toparlayayım. Şimdi içerisine iki yüz milimlik klasik su bardaklarıyla bir su bardağı galeta unumu döküyorum. Burada da bir tutam ince kıyılmış maydanozum var. Onu da içerisine katıyorum. Ve beş altı dalda taze soğanım vardı. Onu da ince ince kıydım. Onu da içerisine döküyorum. Yeşilliklerinizi çok güzel e, incecik doğrayın arkadaşlar. Küçük olsun. İki diş de sarımsağım vardı orta boy. Onu da rendenin küçük yerinden rendeledim. Onu da içerisine katıyorum. Ve burada bir çay kaşığı dolusu kuru nanem var. Onu da katıyorum içerisine. Bir çay kaşığı pul biber. Bir çay kaşığı da karabiberim var. Onu da katıyorum içerisine. Bir adet de yumurta kıracağım. Evet. Ben hemen ellerimi yıkayıp geleyim. Şimdi arkadaşlar bu malzemeleri elimle bir güzel yoğuracağım. Burada unum da var. Unumu şimdilik katmıyorum. Şimdi şöyle bir yoğurayım bunları. Şimdi unumu da içerisine döküyorum. Yarım su bardağı da un kattım. Güzelce karnabahar harcımı yoğuruyorum. Arkadaşlar tuzunu unuttum bir anda. Şimdi geldi aklıma. Şimdi tuzunu da ilave edeyim. Allah'tan aklıma geldi. Yoksa tuzsuz ot olacaktı. Yenilmeyecekti. Şöyle tuzunu da katayım.
iki buçuk çay kaşığı tuz attım. Şimdi tekrardan köftemi yoğuruyorum. Evet, karnabahar köftemi çok güzel bir şekilde yoğurdum. Arkadaşlar şimdi kapağını kapatacağım ve on beş dakika kadar dinleneceğim. Ben dolaba kaldıracağım. İster dolapta isterseniz de böyle tezgahın üzerinde on beş dakika kadar dinlendirebilirsiniz. Evet, on beş dakika kadar buzdolabında beklettim. Şimdi arkadaşlar köfte şekli vereceğim. Böyle harcımdan bir tutam alıyorum. Burada da arkadaşlar böyle bir yemek kaşığı kadar ayçiçek yağım var. Böyle yanıma aldım. Çok hafiften elimi yağa batıracağım ki elime yapışma olmasın diye. Şöyle hemen köftemi yuvarlak hale getiriyorum ve daha sonra şu şekilde hafiften parmaklarımla düzeltiyorum. Evet, işte bu kadar. Köftem hazır. Buradaki kabımın içerisine alıyorum. Şimdi ben çok hafiften elimi yağa batırarak köfteme şekil verip tepsimin içerisine dizeceğim. Karnabahar köftelerime şekillerini verdim. Arkadaşlar harcını bir yemek kaşığıyla alıp elinizde yuvarlarsanız daha da rahat yuvarlamış olursunuz. Şimdi kızartmaya geçelim. Arkadaşlar tavamızın içerisine sıvı yağımızı koyalım. Tavanızın büyüklüğüne veya küçüklüğüne göre yağınızı kendiniz ayarlayın. Yağ ölçüsü vermiyorum. Benim tavam büyük. Ben tavamın büyüklüğüne göre yağımı koydum ve biraz kızdırdım. Şimdi hazırlamış olduğum köftelerimi dikkatli bir şekilde tavamın içerisine bırakıyorum. Evet, köftelerimi dikkatli bir şekilde yağımın içerisine koydum. Şimdi altı pembeleşince üstünü de çevirip böyle nar gibi kızarana dek köftelerimizi güzelce kızartıyoruz. Köftelerimin altı pembeleştiler, kızardılar. Şimdi böyle dikkatlice diğer tarafını da çeviriyorum. Güzelce böyle altı üstü nar gibi kızarana dek güzelce kızartacağım. Evet arkadaşlar, köftelim arkalı önlü çok güzel bir şekilde böyle nar gibi kızardılar. Bakın böyle mis gibi kızardılar. Şimdi alıyorum. Şöyle yakından sizlere göstermek istiyorum. Bakar mısınız arkadaşlar? Çok güzel oldular. Burada havlu kağıt sermiş olduğum servis tabağımın içerisine dizeceğim. Daha sonra geri kalan köftelerimi de aynı şekilde kızartacağım. Bunları alayım. Evet arkadaşlar, son köftelerim de çok güzel bir şekilde kızardı. Hemen alıyorum tabağımın içerisine. Arkadaşlar çok lezzetli bir köfte oluyor. Karnabahar sevmeyen çocuklarınıza bile güzel bir şekilde yedirtebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Denerseniz fotoğraflarını çekip benim Instagram sayfamdan benimle paylaşabilirsiniz. Şöyle hemen sonları da alayım. Sizlere bir yakından şöyle göstermek istiyorum. Arkadaşlar ben böyle yoğurtla sunum yapacağım. Siz de dilediğiniz şekilde afiyetle yiyebilirsiniz. Mutlaka deneyin. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.